Herkese merhabalar, ben Ahmet ARIKAN, yine faydalı bir video ile karşınızdayım. Bu videomda mebbis sistemi üzerine yeni açılan Zümre Başkanları modülü hakkında bilgi vereceğim. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bu işlemi okul müdürlerimiz veya yetkilendirdiği müdür yardımcıları tarafından yapılabilmektedir. Sayfanın en alt kısmında bulunan Zümre Başkanları modülüne geliyoruz. Giriş, zümre işlemleri ve yönetim paneli olmak üzere üç kısma ayrılıyor. Giriş kısmında duyurular, kullanım kılavuzları ve mevzuatla ilgili bilgilendirme var. Buraya tıkladığımız zaman eğitim kurulları ve zümreleri yönergesi geliyor. Ancak zümrenin eski hali var burada, güncellenmemiş. Videonun açıklamalar kısmına ben güncel halini bırakırım, oradan ulaşabilirsiniz. Zümre işlemleri, bir de yönetim paneli var. Bizim asıl yapacağımız işlem zümre işlemleri kısmında. Kurum zümre işlemleri kısmına geliyoruz. Okulumuzda görevli öğretmenlerin listesi buraya geliyor. Burada daha önce herhangi bir seçim yapmışsak onlar geliyor. Burada da zümre başkanlığı sona erenler geliyor. Bizler şimdi sıfırdan bir zümre başkanı seçelim. Listeyi getir diyoruz ve sene başı öğretmenler kurulunda her sınıf düzeyinden birer tane olmak üzere bir tane zümre başkanı belirlememiz gerekiyor. bir, iki ve üçüncü sınıfların zümre başkanlarını ben seçmiştim. dördüncü sınıf zümre başkanımızı seçelim. İlgili öğretmenimizin sol tarafındaki personel kayıtları kısmına tıklıyoruz. Yeni kayıt diyoruz. Sınıf seviyesini seçiyoruz. dördüncü sınıf diyoruz. Başlama tarihi Öğretmenler Kurulu iki Eylül'de yapıldığı için ben iki Eylül tarihini baz aldım ve kaydet diyorum. Görev bitiş tarihine de şimdilik herhangi bir şey yazmadım. Kısaca bu şekilde zümre modülü üzerinden zümre başkanları seçimini yapabiliriz. Bu videomda kısaca mebbis sistemi üzerine eklenen zümre modülü hakkında bilgi verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Eğitimle ve eğlenceyle kalın. Hoşça kalın.